İnşaat kazısında yeraltı tüneli çıktı. İşte inşaat kazısında yeraltı tüneli çıktı. Kepçeci buradan bir şey bulmuş, kepçeyi bırakmış gitmiş. Altunizade'de. Burası çok derin gidiyor. Bir soldan bir yol var, bir sağdan bir yol var. Şu bastığım yeri biraz aşağı indirseler yürüyerek gidilir. Yeraltı şehrinin girişi olabilir. Burası Altunizade'de. İstanbul Altunizade. Evet, çok derin gidiyor. Şöyle arkadaşlar. Burası girişi. Kepçeci gece gelmiş, kapıyı kırmış. Gündüz bir şey bulmuş, tespit etmiş, gece kapıyı kırmış, almış götürmüş. Kepçeci yok piyasada. Buranın bekçisi söyledi. İşte.